Şimdi arkadaşlar bakın burada ölçülendirme var. Eksen çizgisi var. Taramamız var. Ana çizgimiz var. Kesitimiz var vesaire vesaire. Şimdi bunu alalım. Tekrar bir teknik resime, yani e, benim AutoCAD'ime atayım buradan. Bir şey deneyeceğim. Ödev drawing. Evet. Şimdi Fusion üç yüz altmışta çizdiğimiz olan parçayı buraya attıktan sonra bir önceki videoda bunların kalınlıkları acaba görüyor mu derken arkadaşlar layer'le bunu yapılabilir. Ne demek layer'le yapılabilir? Bakın şunu tıklıyorum şimdi. Şu layer arkadaşlar, e, AutoCAD'i bilen arkadaşlar için söylüyorum. Pardon, önce şurayı bir iptal edeyim. Önce şey atamasını yapayım. Renk ataması yapayım. Şunu tıkladık arkadaşlar. Border dediğimizde şu dış hat. Bakın SolidWorks'ten gelen border'ı ben diyorum ki arkadaşlar şey, annotation olsun, tamam. Annotation dediğimizde şunlar arkadaşlar. Mesela bu kırmızı olsun, tamam mı? Annotation kırmızımız olsun. Bakın kesitleri bir anda ne yaptı arkadaşlar? Kırmızıya döndürdü. Tıklıyorum. Border. Bize lazım değil ama hadi border'ı da ne yapalım? Şöyle bir renk yapalım. Bakın tıkladığımızda border bu renk geliyor. Tekrar geliyorum arkadaşlar. Center line'lar. Center line'ların rengi de efendim biraz turuncu bir renk olsun arkadaşlar. Bakın hemen eksenimizi ne yapıyor? E, atıyor. E, hatch'e, ha, dimensionlarımızı atalım. Dimensionlarımız da yeşil olsun. Bakın dimensionlarımızı alıyor hemen yeşil olarak atayabiliyor. Efendim hatch'imiz işte ne olsun? E, anlamanız açısından arkadaşlar sarı olsun. Çok gözükmez ama bakın hatch, hatch'imiz de sarı. Hatice diyoruz biz ona. Ve e, gizli çizgilerimizde ne olsun? İşte o da şöyle turkuaz olsun arkadaşlar. Bakın gözükmez, hemen turkuaza dönüşüyor. Plotta çizmek istiyorsanız bu her bir plotta bunların renk ataması yapılabiliyor. Visible'da ana çizgiler arkadaşlar. Ana çizgilerde işte siyah yapabilirsiniz. Hani ben anlamanız açısından hocam ben göreyim derseniz mavi yaptım misal ama siyah olacak. Zaten hepsi siyah olacak da. Bakın ana çizgilerden ne oldu arkadaşlar? Mavi oldu. Şimdi bu çizgilerimizi, bu layer tabakalarımızın her birine e, zaten Fusion üç yüz altmışta bunu ama şeyde e, AutoCAD'de burayı öğreneceksiniz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Arkadaşlar bu ve bunu zevkle yapmanız lazım. Şimdi buradan da şunu tıklıyorum. Bakın şimdi bizim oradan gelen bir çizgimiz vardı. Neydi? Bakın mavi. Mavi bir sıfır beşmiş arkadaşlar. Bakın sıfır otuz beş, sıfır yirmi beş bunları atadı şu anda. Bizde demin ekranda gözükmüyor ama bakın şu anda bunları atadı. Değiştirebilirsiniz. Üzerine tıklayıp işte kalınlığını atıyorum sıfır altı olsun diyebilirsiniz. Okey diyorsunuz, tamam mı? Ve bunların işte misal e, gözükebilir, gözükmez, gözükmesin, kapansın. Efendim işte benim bu ölçü şeyimde ölçülerim çıkmasın. Nerede benim ölçüm? Ölçüm nerede? Çıkmasın diyebiliyorsunuz. Göremedim lan ölçülendirmeleri.
Border. Cidden. Ha şu. Mesela ölçülendirmesi olmasın diyebiliyorsun bu resim çıkarken. Yok gö-, gözükmez olmasın diyebiliyorsunuz. Tamam mı? Buradan bu ayarlamaları yaptıktan sonra e, hocam şuradan da kapatalım. E, hocam hani bunun nerede gözükmüyor hani şey e, bu kaçtı bilmiyorum kağıtta da. E, çizgi kalınlıkları falan gözükmüyor. Arkadaşlar burada gözükmüyorsa şurada gözüküyor. Kontrol P diyorum. Gerek yok. Of, bu büyük bir kağıtmış arkadaşlar. O yüzden benim şu anda şeyim olmadığı için ben Adobe'ye çevirmek istiyorum. Tamam mı? A, Adobe'da A dörde ayarlayabiliyormuş. Başka ne var? Şu anda çok büyük kağıt olduğu için arkadaşlar şey yapamıyorum şu anda. Neyse A dört için uygulayalım. Bakın bir tane zaten şey görmek istiyorum. Buradan da display değil de e, bir pencere alayım, içi bir gideyim. A dört kadar ümit ediyorum ki almışımdır. Şöyle bir alayım. A dört ne kadarsa. Bakın bunu P D F olarak dönüştüreceğim. OK diyorum şimdi. Artık ne kadar aldıysa. Çok büyük resim olduğu için arkadaşlar belki çok nereye aldı bilmiyorum. Neyse atacak. Nereye attık? Attığımız yeri göremedik. Kontrol P diyorum tekrar. Geldi mi? Buradan Adobe dedik. Benim şeyim yok ama yani çıktısını da almayacağım ama şuradan da Windows dedik. Şuradan Windows penceresini aldık. Şöyle basit bir tane aldık arkadaşlar. Çok da şey değil. OK dedik. Nereymiş? Belgelermiş. Ben masa üstüne kaydetmek istiyorum. Sonra masa üstüne geliyorum. Sonra masa üstüne şunu, şunu da kapatalım. Bu niye buraya açtı? Şöyle masa, masa üstüne geliyorum. Yanılmıyorsam şu. Bunu tıklıyorum. Biraz da büyütüyorum arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Evet. Kalınlıkları burada net olarak ne yapıyor arkadaşlar? Gözüküyor. Yani kalınlık atamalarında ayarlıyormuş. Onu da söylemiş olayım. Görüşmek